Erzincan, tarihiyle güçlü, insanıyla gönlü geniş, geleceğe umutla yürüyen kadim bir şehir. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana vatandaşımızın yaşamını kolaylaştırmak ve daha güvenli bir Erzincan inşa etmek için durmadan çalışıyoruz. Deprem gerçeğiyle yaşayan bir şehir olarak eski yapıların dönüşümünü en öncelikli meselemiz haline getirdik. Erzincan, hayata geçirdiğimiz kentsel dönüşüm projeleriyle Türkiye'nin depreme en hazırlıklı şehirlerinden biri olma yolunda kararlılıkla ilerliyor. Kızılay ve Hocabey mahalleleri. Kızılay ve Hocabey mahallelerinde yıllardır çözüm bekleyen sorunları kararlılıkla ele aldık. Söz verdik ve başardık. Yalnızca iki yıl içinde belediyemizin öz kaynakları ve yerel imkanlarıyla güncel rakamlarla iki buçuk milyar liralık yatırım bedeliyle tamamlanan birinci etapta üç yüz yetmiş konut ve kırk dokuz iş yeri sadece bir yıl içinde tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi. Projenin ikinci etabında ise yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları belediyemiz tarafından tamamlanmış olup inşaat süreci Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda beş yüz otuz iki konut ve yüz yedi iş yeri yapıldı. Yapmış olduğumuz imar plan tadilatı ile birlikte vatandaşlarımızın da bölgede yaptığı yapılarla birlikte toplamda iki bin üç yüz yirmi bir konut ve iki yüz elli dokuz yeni iş yeri şehrimize kazandırıldı. Bugün bu mahalleler daha güvenli, daha modern ve daha yaşanabilir bir Erzincan'ın örnek şehircilik modeli haline geldi. Şimdi ise sıra şehrimizin kalbi Merkez Çarşısı'nda. Toplam elli bin metrekarelik alanda birinci etap kapsamındaki iki yüz yedi parselde kamulaştırmalar tamamlandı, yıkımlar hızla sürüyor. Bu büyük dönüşüm Erzincan'ın ticaret hayatına yeni bir soluk getirecek. Bölgenin ekonomik potansiyelini güçlendirecek. Yapı stoğunun yenilendiği, modern ticaret anlayışının benimsendiği yeni Merkez Çarşısı şehrimizin ekonomik geleceğine yön verecek. Biz Can Erzincan için çalışıyoruz. Kaynaklarını doğru kullanan, vatandaşını önceleyen, üreten bir belediyecilik anlayışıyla. Daha güvenli, daha modern ve daha yaşanabilir bir Erzincan için durmadan ilerliyoruz.